Tebrik ediyorum. Ellerine sağlık. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi kadın kooperatiflerine verdiği yakın desteği çok iyi bildiğimiz AK Parti Bursa Milletvekilimiz Sayın Emine Yavuz Gözgeç hanımefendiyi sahneye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Gürsu Belediye Başkanım, İlçe Başkanımız, kurum müdürlerimiz, Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, çok değerli hemşehrilerimiz, her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii Sayın Emine Erdoğan hanımefendi birçok konuda öncülük yaptı ülkemizde. Ata Tohum Projesi, Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen Sıfır Atık Projesi ve yine Türk Mutfağı'nı kutluyoruz, Türk Mutfağı Haftası'nı. E, dün Bursa'mızın e, çeşitli ilçelerinde, merkezinde kutladığımız bir etkinlik. Tabii ki e, Türk Mutfağı Haftası vesilesiyle aslında bizim özgün lezzetlerimizle buluşuyoruz. Özellikle kadın kooperatiflerimiz bu konuda güzel çalışmalar yapıyorlar ve hükümetimiz de KOOPDES projesiyle onları destekliyor, hibe destekleriyle. yedi sekiz kadın kooperatifimiz varken bugün sayıları kırkı geçmiş durumda. E, hatta yarın inşallah Ticaret İl Müdürümüz de hibe desteği almış, e, projesi kabul edilen kadın kooperatiflerimize bir imza töreni, protokol törenimiz de olacak. E, tabii Türk mutfağı aynı zamanda bir mirasın aktarılması, köklü bir mutfak kültürüne sahibiz. Geçmişten geleceğe bu mirasın aktarılması çok önemli. Artık gastro turizmden bahsediyoruz gastronomi yanında. Bir yere giderken onun lezzetlerine de önem veriyoruz. Gürsu'da Gürsu Deveci Armuduyla coğrafi işaret almış farklı lezzetleri bizlerle tanıştıran bir ilçemiz. Ben başkanımızla projeleri sebebiyle ayrıca tebrik ediyorum.
Sayın Vekilimize çok teşekkür ediyorum. Efendim şimdi de katılımlarıyla bizleri onurlandıran Sayın Bursa Valimiz Mahmut Demirtaş Beyefendi'yi sahneye arz ediyorum.
Değerli Belediye Başkanım, Kadın Kooperatifimizin saygın üyeleri, saygıdeğer Gürsulu hemşerilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Öncelikle belediye başkanıma, kaymakamıma çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel manzaralı bir yerde böyle bir etkinliğin düzenlenmesinden dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah bu etkinlik bizim Bursa'mıza, Bursalı hemşehrilerimize, özellikle başta kadın kooperatiflerimize çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü hakikaten son yirmi yıldan beri Türkiye'de ciddi anlamda bir değişim ve dönüşüm yaşamaktadır. Yine Sayın Cumhurbaşkanımızın sağ olsun destekleri ve onun eşi Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde güzel bir etkinlik gerçekleştiriyoruz. Bir haftalık bu etkinliğin altıncı günündeyiz. Hemen hemen tüm ilçelerimizde bu etkinliği kutladık. Sadece iki ve hatta üç e, ilçemizde yapmadık. Diğer tüm ilçelerimizde bu etkinliği kutladık. Hakikaten bir canlılık meydana getirdi. İnşallah bu etkinlik bize bir ve dokuz Haziran tarihleri arasında yapacağımız Kültür Festivali etkinliğine de bir öncülük olacak. Bundan sonra tabii her tarafta bir canlılığın olacağını düşünüyorum. Bursa bir kültür ve medeniyet şehri, birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan, olan bir köy, bir kent. Tabii bu kentin yani bin yıllık bir tarihi var. Yani sırf bizimle ilgili. Buranın ciddi anlamda bir yemek kültürü var. Bu yemek kültürünü tabii dünden bugüne, bugünden yarına mutlaka taşımamız lazım. Ee, özellikle bunu kadın kooperatifleri aracılığıyla olabilir. Belediye başkanlarımızın, özellikle hemen hemen tüm belediye başkanlarımızın çok güzel restoranları var. Birkaç gün önce mesela İnegöl'e gitmiştim. Orada da çok lezzetli yemekler gördüm. Bizim gidip bu köylerimizde özellikle teyzelerimizin, nenelerimizin yapmış olduğu bu yemekleri alıp buralarda mutlaka yapmamız lazım. Yani bu kültürü bizim saklamamız lazım. Bu kültürü mutlaka gelecek nesillere bizim taşımamız lazım. Zaten bu projenin de temel amacı bu. İnşallah bunu gerçekleştirirsek inanıyorum ki bu zengin kültürle beraber e, Bursa'da bir gastronomi kültürü geliştiririz. Bu da çok önemli. Şunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Şimdi e, devletimizin yapmış olduğu bir istatistikte gelen turistlere sormuşlar. Yani gittiğiniz yerde siz, sizin önceliğiniz nedir? Neyi beğeniyorsunuz? Yüzde yetmiş arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? Gastronomi demişler.
Dama çıkmış bir güzel, damın etrafı gezer.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ee, var. Evet. E, çünkü mesela pitbull'umuz var, çok var. Çünkü yasaklı olarak ulaşlarda var. E,
Hepsi çok çok teşekkür ediyoruz. Peki, hadi görüşmek üzere inşallah.
Yarınki ne müdür ya? Yarın.